Merhaba, ben Melis Deniz. Bu koleksiyonun en sevdiğim yanı hem ışıltılı olması hem de gelinlerin ihtiyacına cevap veriyor olması.
İrem'in ten makyajını ben çoktan hazırladım. Sıra gözlerde. Önce en açık renkle başlıyorum ve gözü gölgelendiriyorum. Daha koyu ve sıcak bir renk kullanarak gözün gölgesini belirginleştiriyorum.
Far paletinin en sevdiğim yanı yarı mat bitişi ve aynı zamanda ışıltılı oluşu.
Gözde istediğim softluğu yakaladım. Sıra maskarada.
Koleksiyondaki maskara hem kirpikleri tek tek ayırıyor hem de hacim veriyor. Pudra gelinler için en önemli ürünlerden biri çünkü bir yandan da fotoğraf çekiminde cildinizin pürüzsüz gözüküyor olması gerekiyor.
Gelinlerin doğal ışıltısı için highlighter şart. İrem'e highlighter uyguluyorum.
Kalıcı ve aydınlık etkisine bayılıyorum.
Dudakta da nude bir ruj tercih ediyorum. Bride to Be koleksiyonu 02 Ideal.
Koleksiyondaki sprey sayesinde hem makyajın kalıcılığını arttırıyoruz hem de son dokunuş olarak cildi ferahlatıyoruz.
Sıra geldi son adıma. Koleksiyonun sabitleyici spreyle makyajı bitiriyorum. Far paletindeki en koyu rengi alıyorum ve gözleri derinleştiriyorum.
Eyeliner gelinlerin en sevdiği şeylerden biridir ve matlık, siyahlık bizim için de oldukça önemli. Bride to Be koleksiyonun eyeliner da tam olarak buna cevap veriyor.
Gözdeki kontrastı dudaklarda da göstermek için daha koyu bir renk seçiyorum. Bride to Be 03. Bride to Be koleksiyonunda soft tonlardaki ojelere bakmayı unutmayın. İrem için hazırladığım iki makyaj da bitti. Siz de özel günlerinizde ışıltıyı yakalamak için Bride to Be koleksiyonuna göz atın.